Lalia, Espresso na signora, Tigruli, grapefruituni, orangutini, ananasini, bombombini, gusini, zibra zubra zibralini,
Arkadaşlar. Şu an Roblox'ta şey oluyor arkadaşlar. Güncelleme geldi bu oyuna.
Sahur, sahur,
Onu çekiyorum arkadaşlar. Şu an biraz oynadım ben. Arkadaşlar arkada W mi? Arkada umarım telif yemem. Arkadaşlar şu an müzik bitti. Ne oluyor? Bu kadar mıydı? Aa, bak bak. Neler ne? Ses kısıyorum o zaman. Arkadaşlar neler ne? Arkadaşlar neler oluyor şu an? Şu an ne var ne yok basıyor oyun. Arkadaşlar ve şu an bayağı bir şey aldım. İndekse bakacağım. İndekse bakıyorum, neredeyse her şeyim var. Şeye bakıyorum. Saniye. Oğlum sen nesin lan? Arka. Abi. Neler nereye geliyor? Allah. Arkadaşlar şu an ne oluyor oğlum? Bunu aldım ben. Oyun bu. Ne oldu Gökçe? Şu. Lan. Gökçe. Arkadaşlar şu an oyun ne var ne yok. Arkadaşlar şu an oyun ne var ne yok basıyor. Oyuna güncelleme geliyor. W L. <laughs> Adamlar W değil. W L geldi. Ne oluyor? Güncelleme bitti herhalde. Ama şu an arkada müzik devam mı ediyor? Yok, devam etmiyor arkada müzik. 4x 4x bastı. Şuradan kutu açayım ben. Oğlum oyun hata verdi. Şu an bağlantım kesildi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun da 2 saniyede gitti geldi. Arkadaşlar bu arada Roblox videoları da gelecek. Görüşürüz baba.